Herkese yeni bir videodan günaydın ya da merhaba.
Ya da hayırlı sabah.
Hayırlı sabahlar. Kahvemizi yaptığımıza göre sence saat kaç olabilir? <laughs> Ve sesim öyle yeni uyanmış gibi. Ee, saat dokuz gibi kalktık ailecek. Şimdi saat on ve IKEA evimizin her şeyine gidiyoruz.
Evet.
Ee, çeyizimde e, bir IKEA listesi vardı. Son kalanları alacağız. E, bıçak seti olsun, kesme tahtası falan o tarz şeyler. Bir de yorgan yastık alacağız. Salon için yastık alacağız. Onlara kılıf almıştım hatırlıyorsanız. Ee, şimdi gidiyoruz ailecek. Ee, Ikea'nın önünde nişanlımla buluşacağız. Daha sonra aldıklarımızı yeni eve bırakıp ondan sonra akşam için hazırlanacağım. Arkadaş, en yakın arkadaşlarımın birinin ablasının kınası var. Oraya gideceğiz. Ee, kınayı fazla çekmem muhtemelen. Çünkü <laughs> ne zaman böyle bir düğün dernek çeksem sonradan insanlar diyor beni buradan silebilir misin? O da tanımadığım insanlar. Neyse. E, yani böyle işte yemeği falan çekerim akşam. Gideceğimiz e, yere ben ilk defa gideceğim. Benim kankam var. Sevgili Sadıcım. O çok hasta. Aslında beraber gidecektik ama
Allah şifa versin kanka.
<laughs> İnşallah e, o da gelebilir yani.
İnşallah yalnız sesi kötüymüş.
Evet, sesi çok kötü. Kendisi hemşire olarak çalışıyor. O yüzden oralardan falan bulaşmış olabilir. Neyse, şimdi istikamet IKEA. Bunun alışveriş de zor oluyor ya. Asansöre girmemiz gerekiyor her defasında. Ve kolegamı alacaktım.
Esra bu çok güzel.
Ha, şeyinde görmüştüm ben onu.
yetmiş dokuz lira alayım mı sana?
Yok ya, gerek yok.
Ama peçeteliğim yok.
Gerek yok ki peçeteliğe.
Neye koyacağım peçeteyi?
Aa, çıkarım. Aş.
Esra senin gönderdiğin
Yapar.
<laughs>
Aa, merdane lazım sana.
Merdane ben kullanmam. Kek yaparsan un lazım.
Ha, o zaman kek, kek kalıpların var, doğru.
Ben hamur açmam ki. <laughs> Ay. Anne şu seninki.
Evet, o çok güzel.
Ben şunu istiyorum. Kenar böyle tırtıklı.
İçi düz.
He ama dışı güzel.
İyi hadi gel ondan alalım. Alalım hadi bundan.
Ha güzel bu. Seninki daha mı derin? Biraz fark var.
Çok var.
Hmm.
Şu da aynı mı boyu?
He aynı.
Ha.
Bakın şu dört tanesi yetmiş dokuzdan on dokuz krona düşmüş.
Kron. Çok tatlı ama.
Çok tatlı. Almalıyız Türk kahve şeysi.
İçine baksam mı acaba? Kırık falan olmasın, çok korkuyorum.
Çok güzelmiş. Sen, <laughs> diyor ki sanki Amsterdam'da şey yoktu diyor. Ikea yoktu.
İki ya.
Buradan aldı. Buradan ta Amsterdam'a götürdü. Burcu'nun tabakları. Aa şunlar çok güzel. Bunlar yeni çıktı. Çok güzeller.
Burcu var ya, geçen makarna yapmış, içine koymuş, çok hoşuma gitti.
Evet. Evet. Şunda var anne.
Hatta şey yaptım, hemen like yaptım böyle.
Evet çok güzel.
Bayıldım.
Kahvaltı şeyim olacaktı. Eğer kahvaltı tabaklar almasaydım.
Bulamasaydık. Hmm.
Bunları alacaktım. Şunlardan alacaktım kahvaltı için. Şunu çok beğeniyorum. Tanesi on dokuz kron. Çok güzel kahve için falan. Magnolia da olur. Evet. Bunlardan alacağım. Ee, şey böyle kahvaltıda falan sunumluk çok güzel oluyor böyle domates falan koymaya.
O burada yazıyor mu?
Ee, yazıyor. Şeyde o. Evet, çok zor.
Ey, boğazım ağrıyor.
Dört.
Ne bileyim ben.
Uyuyacağımız yastık bu.
He.
Dört tane ne alıyorsun?
Bu, e, hacı, sen nasıl seven canım? Şöyle iki tane üst üste mi seven? Tek seven.
Tek. He. Bu çok güzelmiş bak.
Also drei.
Yo o yüz kırk dokuz, bu yetmiş dokuz. Bu bayağı sert, güzel. Elle. Çarşaf böyle bejimsi mi alsak yoksa böyle şuradaki renklilerden mi alsak? Benim orada istediğim bir tane var sarı şey ama renkli oluyor, yatak odasına uymuyor.
Yatak odasına uymasa bile zaten üstüne yorgan
Şu.
Evet, şimdi Dollar Store'a geldik. Buradan bıçak seti ve e, kesme tahtası alacağız. Aa, plastik burada on kronmuş.
Ama seninki ömür.
Yarın pasta yiyeceğiz ya, tabak lazım <laughs> aslında. He, çünkü yarın pasta yiyeceğiz.
Alalım.
He?
Aa, çekemedim.
Evet, saçım başım dağılmış. McDonald's'ta biraz beş çayı yaptık. <laughs> Ee, şimdi e, bu arada şey, salon için aldığımız süs yastıkları küçük geldi. Onlar iade edeceğiz bir ara. Ee, ondan sonra biraz bir tık daha büyüğünü alacağız. Çünkü benim almış olduğum kılıflara uymadı. Ee, bu arada kankam da geliyormuş. Ee, ama bize gelmeyecekmiş. O başkası götürecekmiş onu. O yüzden biz onunla düğün salonunda buluşacağız. Ee, daha sonra şimdi eve gidiyoruz. Ee, ben duş alacağım. Ondan sonra saçımı falan kuruturum. Makyaj falan yaparım. Ondan sonra saat bayağı geçmiş oldu. Saat şu an iki. Yarım saatte yol sürse bayağı vaktinde hazırlamış olurum. Evet, şimdi eve geldik. Ben duşumu aldım, saçımı kuruttum. Şimdi sıra geldi makyaja. Yaklaşık bir yirmi dakikam var hazırlanmak için. O, o yirmi dakika içinde makyaj, kıyafet ve saç yapılacak. O yüzden biraz acele etmem gerekiyor. Şu an kullanmış olduğum her şeyi anlatamayacağım ama bir önceki bayram videosunu izlerseniz oradaki yapmış olduğum bütün makyaj aşamasını izleyebilirsiniz. Şimdi hızlıca makyaj yapıyoruz.
Evet, şimdi hazırlandım. Biraz acele oldu çünkü biraz geç çıktık. E, dörtte çıkacakken dört yirmi geçe çıktık. E, şimdi çıktım. Arkadaşımla buluşacağım orada. E, sonra bir arkadaşım daha gelecek. E, rujumu da sürmedim. Böyle parlatıcı aldım, sonra süreceğim. Çünkü saçım başım yapışıyor. Öyle bir de şöyle küpelerimi taktım. Altın kolye. Bayramda giymiş olduğum pembe elbiseyi giydim. Kınaya uygun diye düşündüm. Ayağımda babet var ama sonra bu pembe ayakkabılarımı giyeceğim. Bunları. Çok inceler ama çok güzeller yani. Elbisemle tam oluyor. Şimdi trafik yok gözüküyor. yirmi dakika sonra oradayız. Jag filmar bara mig själv och maten.
Aynen öyle.
Bunlar şey olmuş çünkü.
Sen şimdi kına sepetini aldın mı?
Yok. Hı, tamam.
Tamam mı?
Benimki sakat iş. Ay, en korktuğum şey saçımı tutuşması.
Evet, saatimiz şu anda bir çeyrek geçiyor. Sabahtan beri koştur koştur. Ben e, makyaj için hazırlanıyordum ya en son. Orada biraz çok fazla hazırlanış çekemedim. Türkiye'den bir haber aldık. Oradaki evimizi su basmış. Ee, on, o yüzden makyajımı tam olarak prosedürle çekemedim. Zaman da akıyor, yani zaman da ilerlediği için biraz da zaten geç çıkmıştık. Ee, neyse ki hallettik. Biraz hasarımız var ama halledeceğiz inşallah.
Allah yardımcımız olsun.
Evet, yani çok yorucu bir gün geçti. Sabah kalktık falan.
İlk benim özetimi yapacak olursak ilk başta çok güzel başladık. Böyle kızımın çok tatlı kahvesiyle falan yollara düştük gittik.
Hı,
Alışveriş yaptık Ikea'da falan işte.
hı. Gözüm de kırmızı, yorgun.
Aynen benimki de öyle batıyor gözüm hatta.
Evet.
Her şey çok böyle şen şakraktık. Sonra ev işte eve geldik böyle e, kahve içiyorduk biz, Esra hazırlanıyordu. Saçını hatta hafif bir maşa geçecektim falan. Hepsi yalan oldu
Saçımı falan yapacaktık ama işte Türkiye'den öyle bir haber gelince kaldı.
maalesef.
Ee, saat
Bizden değil de bizim evden değil de üst kat komşumuz yazık. E, Doğal gazın takarken mi artık ne olmuş bilmiyoruz. Boru çatlamış. O da e, aylar sonra biz Türkiye'den geldiğimiz işte bir sene olacak yakında.
hmm,
Damlaya damlaya bizim parkeler işte yerler falan ocak mocak hepsi mahvolmuş.
hmm,
Su zarar vermiş.
evet. O yüzden öyle bir şey oldu. Ee, bayağı aksiyonlu bir gün <laughs> geçirdik.
<laughs>
Bayağı dolu dolu bir gündü. Ne kadar aktarabildim bilmiyorum ama bu videoyu hemen yarın pazar günü yayınlamayı düşünüyorum.
İnşallah.
Ee, yarın yine çok işimiz var. Ee, yarın da şey,
Esra'nın evinde ilk kahvaltımız var.
evet, evden kahvaltı götüreceğiz.
Bakalım Esralar bize ne hazırlayacaklar.
Evet, e, evi temizleyeceğiz.
Hmm.
Halımı sereceğiz. E, orta masanın paketten açacağız. Bütün çeyizlerimi açacağız. Ve şey yapacağız. Onları yıkayıp yerleştireceğiz falan filan. Ba- e, şey babamlar da şey yapacak. Zigonları kuracak. Kahve köşem vardı. Onu sipariş ettim. Onu kuracaklar.
Televizyon şeyi.
Telef e, telefon diyorum.
<laughs>
Televizyon e, masası var. O da geldi. O da kurulacak.
Televizyon ünitesi.
Ünitesi. Yani bayağı bir iş var yarın. E, onu da ayrı bir vlog çekeceğim. E, kanalıma abone olursanız ve videoma like atarsanız çok mutlu olurum. E, yar, yarın diyorum. Ramazan'dan çıkamadım ben <laughs> hala. Yarınki videoda görüşürüz diyorum. Yarın video gelmiyor.
Ee, kendim.
Ama yarın video atacaksın ya.
Ama bu video ilk oluyor yani. Bu videodan sonra hemen yarın bir video gelmiyor.
Gelsin.
Yani gelemez. iki üç gün sonra.
Gelsin. Güzel oluyor ama öyle.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.